Suç Mahalli'ne hoş geldiniz. Bu dosyada tarihin en tuhaf, en rahatsız edici suçlarından birinin derinliklerine iniyoruz. Adli kanıtların ve parçalanmış bir zihnin izini süreceğiz. Şöyle bir düşünün. 1990'ların başındayız. Herkesin birbirini tanıdığı, sakin, huzurlu bir Ege köyü, Çambaşı. İşte bu köy bir anda inanılmaz korkunç bir imzası olan bir katilin adeta oyun sahasına dönüşüyor.
Bu hikaye sıradan bir aile babası olan Süleyman Aktaş'ın hikayesi ve o sıradan adamın nasıl olup da Türkiye'nin adını duyduğunda tüylerini diken diken eden o çivici katile dönüştüğünün hikayesi.
Şimdi bu dosya alıştığımız gibi bir suç mahallinde başlamıyor. Hayır. Her şeyin başladığı o ilk ana gidiyoruz. Bir elektrik santraline. Her şeyi ama her şeyi değiştiren o tek bir ana.
Bütün bu korkunç manşetlerden, o dehşet dolu gecelerden çok önce Süleyman Aktaş aslında herhangi birimiz gibiydi. Kendi halinde sessiz sakin bir elektrik teknisyeni. 3 çocuğu var, bir eşi var, tek derdi evine ekmek götürmek. Ve sonra takvimler 1984'ü gösterdiğinde o kaza oluyor. Tam tamına 31 bin volt bir elektrik akımı. Düşünebiliyor musunuz? Bu akım Süleyman Aktaş'ın bütün vücudundan geçiyor ve beyninde bir daha asla tamir edilemeyecek feci bir hasar bırakıyor.
İşte bu zaman çizelgesi her şeyi gözler önüne seriyor aslında. Bakın, 10 yıllık bir süreç. Önce fiziksel bir travma, sonra bu travmanın tetiklediği ilk cinayet ve en sonunda her adımı hesaplanmış korkunç bir ritüele dönüşen o seri cinayetler.
Peki o kazadan sonra Aktaş'ın içinde neler oldu? İşte zihnindeki o bildiğimiz gerçeklik algısı adeta bir cam gibi paramparça oldu. Artık onun dünyası bambaşka. Onun dünyasını bizim duymadığımız sesler ve gökyüzünden geldiğine inandığı sanrılar yönetiyor.
Doktorlar bir teşhis koyuyor, paranoid şizofreni. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu anlama geliyor. Aktaş'ın gerçeklikle, yani bizim içinde yaşadığımız dünyayla bağı tamamen ama tamamen kopmuştu.
İşte kendi sözleri, emirleri yıldızlardan alıyorum. Kendini bir katil gibi görmüyordu ki, hayır, o Jüpiter'den terazi takım yıldızından gelen bazı ilahi emirlere uyan bir aracıydı sadece. Kendi zihninde o bir görevliydi.
İşte bu sanrılar onun işlediği cinayetleri rastgele anlamsız eylemler olmaktan çıkardı. Artık onun için bu eylemlerin bir yapısı vardı. Ürpertici, planlı, adeta bir ayin gibi, kozmik bir ritüel.
Ve bu ritüelin merkezinde bir sayı vardı. 19. Zihnine takılmış gizemli bir sayı. Bütün o kanlı cinayet serisini işte bu numerolojik saplantı, bu 19 hedefi yönlendiriyordu. Daha sonra savcılığa verdiği ifadede bu görevini nasıl yerine getirdiğini o kadar soğukkanlı, o kadar net bir şekilde anlatıyor ki, yöntemi bu. 3 kurban, her birine 3 çivi, toplamda 9 ve ritüel tamamlanıyor. Kan dondurucu.
Peki katilin zihnindeki bu kaosu bir kenara bırakalım. Şimdi işin somut kısmına, yani adli tıp dosyasına bakalım. Bakalım kanıtlar bize ne söylüyor ve bu kanıtlar şüphelinin anlattıklarıyla ne kadar örtüşüyor.
Aslında adli açıdan bakınca dava o kadar net ki polisin herhangi bir şüpheye düşmesi imkansız. Kendi atölyesi adeta bir kanıt deposu gibi. Üzerinde isimler yazan o görev listesi, cinayetlerde kullanılan çiviler, kanlı satır, pantolonu ve tabii ki olay yerlerindeki parmak izleriyle eşleşen kendi parmak izleri.
Her şey bu kadar açıkken, bu kadar ezici fiziksel kanıt varken katilin kendisi ne dedi peki? İşte davanın bir çelişkiler labirentine dönüştüğü yer tam olarak burası. Parçalanmış bir zihnin yansımalarını burada görüyoruz.
Anlattığı hikaye sürekli ama sürekli değişiyor. Önce savcılıkta çıkıp soğukkanlılıkla "Evet, Emre Yıldızlar verdi, ben yaptım" diyor. Sonra mahkemede ailesini, kendi öz çocuklarını suçluyor. Yetmiyor. Daha sonraki röportajlarda "Polis bana işkence yaptı, itirafı zorla aldılar" diyor. En sonunda da hastanede her şeyin kocaman bir şaka olduğunu söylüyor. Tam bir kaos.
Sonuç olarak mahkeme Aktaş'ın cezai ehliyeti olmadığına karar veriyor ve hayatının geri kalanını bir psikiyatri kliniğinde geçirmesine hükmediyor. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Sonunda çok daha ironik, çok daha tuhaf bir perde var.
Aradan yıllar geçiyor ve Süleyman Aktaş'a bu kez bambaşka bir teşhis konuluyor. Alzheimer. Yani beyni yavaş yavaş küçülten, anıları tek tek silen o amansız hastalık. Sanki kader onun o korkunç mirasını oluşturan her şeyi zihninden kazımaya başlıyor.
İşte davanın en trajik noktası belki de burası. Bir yanda yıldızlardan emir aldığını söyleyen, işlediği her cinayetin her anını hatırlayan o katil var. Diğer yandaysa geçmişi tamamen silinmiş, hiçbir şey hatırlamayan, Alzheimer'ın tükettiği bir hasta. İkisi de aynı bedende.
Onu hastanede gören bir tanık durumu tam olarak böyle özetliyor. Hiçbir şey hatırlamıyor, sadece sigara istiyor. O kanlı geçmiş, o korkunç anılar hepsi gitmiş. Geriye, bir zamanlar bir katilin içinde yaşadığı o bedende sadece boş bir kabuk kalmış.
Ve bu durum Süleyman Aktaş dosyası kapansa bile insanın aklına takılan o tüyler ürpertici soruyu bırakıyor. Eğer suçu işleyen o zihin artık yoksa, canavarın kendisinden geriye ne kalır ki? Adalet ve hafıza arasındaki o ince çizgide asılı kalan cevapsız bir soru.